Ee, içeri girebildik. Ee, içeri girebildik. Ee, polis engeline rastlamamak için şu an sadece elimize sallayarak gideceğiz. Uygun bir yer bulduğumuzda yayına başlayacağız tekrar.
Yere bakın, burada da çevik polisleri gidiyor. Çevik polisler de gidiyor mu?
Evet, yine polis yayın yasağını e, gerekçe göstererek e, yaklaşılmasına izin vermiyor.
Merhaba, gidiyoruz. İyidir, sen nasılsın? Patlama noktası şurası. Şurada var bir nokta. Şurada var. Orada da var diyorlar ama biz burayı gördük. Ee, iki tane şimdi cenazeyi çıkardılar. Hmm. Gönderildi, ambulans gönderildi. Ali yedek powerbank'in var mı? beş dakika telefon açabilir miyim? Ajansa yazamıyordum ben bilmiyorum ama.
Bu noktada az önce gazeteci arkadaşımdan aldığım e, bilgiye göre iki polis e, senin cansız bedeni,
Hayır, hayır, polis olup olmadığını
ha, polis olup olmadığını bilmiyoruz, özür dilerim, düzelteyim. İki tane cansız beden e, bu noktada ambulansla uzaklaştırıldı.
E, İçişleri Bakanı yirmi yaralı olduğunu söylemişti. E, en az yirmi yaralı olduğunu söylemişti ama buradaki e, işte şu an bu nokta, yani bu Beleştepe diye tabir edilen nokta değil de e, tam aksi nokta diyelim. E, ikinci patlama noktasında e, iki cansız beden e, ambulansla uzaklaştırıldı. Şu an soruşturma için e, orada e, görevliler bulunuyor. Polis bizi e, yayın yasağını gerekçe göstererek oraya yaklaştırmıyor. E, hala ambulanslar var. Biz e, yukarıda e, iken e, yani buraya yüz metre mesafede durdurulduğumuz noktada polisin yaklaştırmadığını ve ambulans trafiğini önemli ölçüde durduğunu söylemiştik ama hala e, bir ambulans bu noktada bulunuyor. E, patlama sonrası e, kırk dakika kadar e, polis araçlarının ve zabıta araçlarının da yaralıları taşıdığına tanık olduk. E, Şişli Taksim arasında tahrip olmuş, e, hem bombalı saldırıda kullanılan ve polisin aracından tahrip olmuş araçlar olduğunu da biliyoruz. Ee, ama göremiyoruz, görüntüleyemiyoruz sizlere. Sosyal medyada bunlara dair bir takım görüntüler e, bütün Türkiye gördü. E, yayın yasağına rağmen sosyal medya sayesinde patlama noktasına bir takım görüntüler ulaştı. E, çok sayıda çevik kuvvet polisine ait kask yerlere saçılmıştı. E, dediğimiz gibi can kaybına ilişkin henüz net bir bilgi yok. İçişleri Bakanı ve Sağlık Bakanı gelecek T B M M Genel Kurulu'nda e, açıklama yapılırken e, Süleyman Soylu çok sınırlı bir bilgi paylaştı ve e, yirminin üzerinde yaralı olduğu, iki, iki bombalı saldırı olduğunu söyledi. Biz bu noktaya geldiğimizde polis çatışmada
Şuradayız.
çatışmada olduğunu söylemişti. Yaklaşmıyor.
on dakika birden gidiyorsunuz. Burayı tek tek
Evet, hani biz çok yaklaşmadık arkadaşlar çünkü buradan da uzaklaştırılmamak için ee, polisi tahrik etmeyelim <laughs> diye bir mesafede duruyoruz ama evet, şimdi bu noktaya kadar en azından izin verildi.
Her şey.
Çoğusu vardı, ölen var içinde, ölen var ya. Bırakın. Yeni çıkıyoruz bizim, çıkarken bizim de otobüsün şeyi patladı. Özcan patladı.
Ha, patlamadan mı?
Patlamadan dolayı.
Şuradaki otobüsü de siz kullanıyorsunuz ama zaten değil mi?
Bizim araba.
Nasıl olmuş?
Gitti. Çıkarken doldurdu içeri götürdü, gidiyoruz şubeye. Önden arabaların ikisi çıktı, buradan döndü. Üç, dördü, he. Dördüncüsü de ben işte çıkarken bir patla, patlamayı sandım, arabanın altında bir şey var.
Beyler gelmeyin beyler. Yayın yasağı geldi, haberiniz yok mu?
Arabayı böyle salladı, ben şeye düştüm.
Ya bir de siz, siz de onu çıkarmayın arkadaşlar.
Yan tarafa öyle bir salladı.
Beyefendi siz de böyle geçin. Basın değil mi?
Evet.
Basın, tamam, şu tarafa doğru geçin. Yayın yasağı geldi, haberiniz var.
Az önce bir polis memuruyla kısa bir sohbet etme şansımız oldu. Dağılma anında patlamanın gerçekleştiğini söyledi. Ölülerin olduğunu söylüyor. Ee, ölülerin olduğunu söylüyor fakat can kaybına ilişkin net bir bilgi yok. Bu noktada da hala ambulans bekletiyor. Ee, patlama sonucu yaralanan ya da yaşamını yitirenlere ait bedenlerin, yaralıların ya da e, diyelim ne diyelim ölü bedenlerin bu noktada olduğunu anlıyoruz. Yaklaştırılmadığımız için e, ve net bir bilgi verilmediği için size aktaramıyoruz. Bu esnada hala e, polis helikopteri Dolmabahçe üzerinde asılı, asılı halde etrafı e, feneriyle kolaçan ediyor. Bize yayın yasağına rağmen e, bu bölgeye yaklaşabilen gazeteciler, basın emekçileri e, görüntü almaya çalışıyor.
Kısaca tekrar özetleyelim. E, maç sonrası İstanbul Beşiktaş Vodafone Arena stadında taraftarların dağıldığı, e, dağılmasının ardından e, çevik kuvvet polislerine yönelik iki ayrı bombalı saldırı, bombalı e, saldırı gerçekleşti. Ardından çatışma çıktığı söylendi. Çatışmanın boyutunu bilmiyoruz. E, dediğimiz gibi biz e, patlamanın ardından yarım saat geçmemişti ki buraya geldiğimizde dört el silah sesini de e, biz kendimiz de duyabildik. E, Bakan Soylu'nun aktardığı e, yirminin üzerinde yaralı olduğu, bunların da polislerden oluştuğu, polislerin yaralandığını e, söylüyor. Fakat e, burada konuştuğumuz polis memurları ölülerin de olduğunu e, aktarıyor. Tabii ölü sayısına dair, bunların arasında sivillerin olup olmadığına dair herhangi bir e, bizim burada edinebildiğimiz bilgi yok. Uzun süre onlarca polis aracı, zabıta aracı, ambulans yaralıları taşıdı. Çok kısa sürede yayın yasağı geldiği ve otosansür mekanizması devreye girdiği için e, medyada siz bu gelişmeleri izleyemediniz.
Çıkarım yedi mi maalesef?
Biraz daha ileride.
Bir beş dakika olursa
Henüz toz operasyonu girdik.
yok. Okey, hemen çıkarayım, senin yayının kesilmesin.
Çünkü şey
Çok teşekkür ederim Ali. Teşekkür ederim. Ee, vallahi ben hemen üstüne geldim herhalde ya. Ne kadar oldu? on üç, on üç dakika sürdü. on birde buradaydık en geç yani maksimum. Yok burada. Bir de burada yani Cumhurbaşkanlığı Başbakanlığı kartını geçti. Başbakanlık kartını geçti.
çok yeni bir bilgi aktaramıyoruz ee, ama Periskop üzerinden bu bölgede yayınımızı e, sürdürüyoruz. E, bütün gelişmelere ilişkin özet bilgiyi, e, neler yaşandı patlama sonrasında, kim ne dedi, bunları e, Sendika nokta org'un e, sendika on üç nokta org adresinden artık sürdürdüğü e, yayınından e, takip edebilirsiniz. E, haberlerimizden, Twitter hesabımızdan, biz Periskop'tan e, El verdiğince, buradaki imkanlar el verdiğince e, yayını sürdürmeye devam edeceğiz. Yalnız polisin e, yayın yasağını e, sık sık hatırlattığı ve e, çekimleri, e, sohbetleri sınırlamaya çalıştığını görüyoruz. Yani biraz yaklaşabildiysek de olay noktasına merak edilenleri sağlıklı bir şekilde sizlere aktarmamız mümkün değil. Yalnız e, konuştuğumuz e, polislerden, olaya tanık olan, e, o an polis otobüsü içinde olan e, bir polis memuru e, yaralıların yanı sıra ölülerin de olduğunu söyledi. Şu an hala bölgede sağlık memurları da e, ve ambulanslar da mevcut. Yalnız olay yeri inceleme e, sonrası kaldırılacak ceset ya da ceset parçaları olabilir diyelim. Yani net bir ifade kullanmayalım çünkü olay noktasına gidebilmiş değiliz ama şu an işte olay yeri inceleme ekipleri bu noktada, orada ölülerin olduğu söyleniyor. Bu ambulanslar da onlar için bekliyor.
No,
Hmm. Türkiye yirmi Temmuz iki bin on beşten sonra, yani Suruç katliamından sonra e, maalesef siyasetin e, ve Türkiye hayatının bir gerçekliği olarak bombalı saldırılara, intihar saldırılarına, e, katliam derecesinde e, ölümlerin yaşandığı bu saldırılara alıştı. Alışmasak, alışmak istemesek de alıştık. Diyelim artık bunlar Türkiye'nin bir gerçekliği. E, hatta iktidarın yönetme biçimiyle, e, terör ve savaş siyasetiyle iç içe geçmiş durumda. Bugün de e, bu tür bir saldırıya e, davetiye çıkartan e, Bir e, tarihi çakışma ile de e, bugünü hatırlayacağız. Bundan sonra nedir o? E, bugün on iki, on Aralık e, iki bin on altı, yani e, T S K'nın ve güdümündeki e, ÖSO çatısı altındaki silahlı grupların, cihatçı grupların e, IŞİD'in elindeki e, Suriye kenti El Bab'a girdiği gün aynı zamanda. Bu neden bu çakışmaya, bu tarihin çakışmasına dikkat çekiyoruz? E, çünkü IŞİD e, bu operasyonlar karşısında, Fırat Kalkanı operasyonu karşısında Türkiye'de iktidar partisini e, ve iktidar partisinin yanı sıra kolluk güçlerini ve Türkiye'deki sivilleri hedef alacağı yönündeki e, yayınlarını sıklaştırmış, tehditlerini sıklaştırmıştı. Türkiye'deki taraftarlarına ve hücrelerine e, saldırı düzenleme çağrısında bulunmuştu. E, peki El Bab kentine girerek Türkiye sadece e, IŞİD'le mi e, kavgaya tutuştu? Hayır. E, El Bab kentine girerek Türkiye aslında Suriye'deki e, çok taraflı, e, uluslararası boyutlu, e, çok sayıda devletin, uluslararası gücün ve e, silahlı grubun e, çatıştığı bu bölgede e, adeta arı kovanına çomak sokarcasına bir harekette bulundu. E, Y P G'yi de Suriye devletini de e, karşısına aldı. E, potansiyel e, olağan şüphelilerden biri IŞİD, e, ama e, IŞİD'den bir başka e, saldırgan çıkarsa, bunu TAK yaptık derse, bir uluslararası istihbarat e, örgütü yaptı derse de şaşıramayacağımız e, bir durumdayız. Az önce ben görüntüleyemedim fakat e, arkadaşımın aktardığı sedye üzerinde bir ceset torbası e, bu bölgeden uzaklaştırıldı. Şu an e, ekranda gördüğünüz e, yani bu e, olay yeri inceleme ekiplerinin bulunduğu, etrafı bantlarla çevrilmiş ve e, etrafında ambulansların beklediği noktada e, ölülerin olduğu, ölü bedenlerin olduğu söyleniyordu. İşte bir ambulans daha uzaklaşıyor. E, görüyorsunuz. Bu ambulans e, uzaklaşırken aşağıda hala bekleyen e, ambulanslar mevcut. E, az önce konuştuğumuz polis memuru e, ölülerin de olduğunu söyledi. E, resmi açıklamalarda henüz e, yani ilk bir saat içinde yaralılardan yalnızca yirminin üzerinde e, yaralı polisten söz edilse de ölülerin de olduğu söyleniyor. E, buradaki araç trafiği bilançonun biraz daha kabarık olabileceğini gösteriyor. Sosyal medyaya yansıyan görüntüler, etrafa saçılmış polis kasklarının ve parçalanmış araçların olduğu görüntüler daha fazla can kaybının yaşanmış olabileceğini e, düşündürüyor.
Yayın yasağı var. Yayın yasağı olduğu için e, sağlıklı bilgi yok, sağlıklı açıklama yok, sağlıklı bilgi yok, sınırlı. İşte biz gördüklerimizi buradaki e, görmemize izin verilenleri aktarıyoruz. Yaklaşık e, bir kırk beş elli dakikadır. Şu ileride gördüğünüz sınırlı, uzaktan görebildiğiniz, karanlıkta seçebildiğiniz araçlar, polis araçlarının tamamı patlama sırasında hasar görmüş, camları dağılmış. Ee, az önce konuşabildiğimiz polis memuru da e, kendi araçlarında e, camının dağıldığını söylemişti. Onlar da henüz bir can, can kaybı olmamakla birlikte e, kendi araçlarının da camının patlamanın etkisiyle dağıldığını söylemişti. Patlama e, çok şiddetliydi. Patlamalar daha doğrusu e, İstanbul'un pek çok e, ilçesinde, merkez ilçesinde e, patlama sesleri duyuldu. E, Anadolu yakası da dahil olmak üzere. Kısa bir ara verelim. E, bir beş dakika sonra yeniden e, yayında olacağız bir aksilik olmazsa.